Arkadaşlar, bugün sizlere fıstık oyası yapacağım. Değişik bir model. Şu şekilde önce bordo ipimle tığladım. Sonra bu kısmını yaptım. En son motiflerimi yaptım. Pembe krem iplerimle. Şu şekilde iplerim var. Siz isterseniz bunu böyle renk renk de yapabilirsiniz. Başka bir yazmaya. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışını göstereceğim. Şu şekilde ben yapıyordum. Bunu tekrar devamını göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu şekilde iki tane fıstık yapıyorum. Bir tanesini motif yapmak için boş bırakıyorum. Şimdi iki tane fıstık yaptım. Şimdi boş boş yapacağım sıra onda. Öncelikle bir tane büyük örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım şu şekilde. Şimdi beş altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çektim. Şimdi bu örümceğin tepesine altı zincir çektiğimin o ilk birincisine batıyorum. Şu şekilde. Burası şöyle oluyor. Bunun içerisine motif yapacağız. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar büyük bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bu tığladığım yerden bir, iki, üç, dört tane atlayıp beşinciye batıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi fıstık yapılışını göstereceğim. Yine bir büyük örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi dokuz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çektim. Şimdi arkadaşlar hafif ipimi şu şekilde çekiyorum, tığımı. Şu arka kısmından şu şekilde Batıp doluyorum. Buna bir zincir çekip gevşeltiyorum. iki oldu. Şimdi tekrar alt kısmından geçiyorum. Dolayıp alıyorum. Bir zincir çekip ipimi çekiyorum. Şimdi üç oldu arkadaşlar. Tekrar ipimi geçiriyorum. Bir zincir çekip gevşeltiyorum. dört. Bu şekilde burayı on üç kere dolduracağız arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini dolayıp şu şekilde topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu dokuz zincir çektiğim yeri dip kısmına bunu batıp sabitliyorum dönmesin diye. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Yine aynı şekil bir, iki, üç, dört tığ atlayıp beşinciye batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi iki fıstık bir motif, iki fıstık bir motif şeklinde yapıyoruz bunları. Şimdi arkadaşlar motif kısmını göstereceğim. Pembe krem şeklinde yaptım. Şu şekilde. Şimdi sıra pembede. Pembe ipimi alıyorum. İpime bir zincir çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi bu altı zincir çekmiştim buraya. Bunu içerisine şu şekilde arkadaşlar batıyorum ve çekiyorum şöyle.
Şimdi arkadaşlar yine burada yaptığım gibi dokuz zincir çekeceğim. Fıstık yapacağız. Bir tane değil üç tane yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincir çektim. İpimi hafif gevşeltiyorum. Bu alt kısımdan geçiriyorum. Bir zincir çekip tekrar ipimi çekiyorum. Şimdi yine buradan geçiyorum. İpimi çekip gevşeltiyorum. üç, dört oldu arkadaşlar. beş. Bu işlemi on üç kere yapıyoruz yine. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Burada arkadaşlar yine bu şekilde toparlıyoruz, çekiyoruz. Bu dibine değil de bu altı zincir çektiğim bordo ipimin içerisine batıyorum bunu. Şu şekilde böyle sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar yine dokuz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çektim. Yine ipimi biraz çekiyorum. Alt kısımdan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi yine arkadaşlar şu şekilde çekiyoruz hepsini. Yine bu bordo ipime sabitliyorum. Şu şekilde iki oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım son. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu çektim. İpimi gevşeltiyorum yine aynı şekil. Burayı on üç kere dolduruyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kere doldurdum. Hepsini toparlıyorum, çekiyorum. Yine dip kısmına batıyorum. Şu şekilde üç tane oldu arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Bunu buradan kesiyorum. Şimdi bunu yakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Yine kolay, gösterişli bir model. Bu şekilde renk renk yapabilirsiniz. Dilerseniz başka renklerde de olabilir. Sarı, yeşil. Başka renklerle de yapabilirsiniz şu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.